Gıda sektöründe aktifseniz sizin ticari anlamda almanız gereken önlemler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Karlılığınızın devam edebilmesi için önemli konular var. Merhaba, ismim Fatma Tabak-Özkul. Ben Almanya'da yeminli mali müşavirim. Almanya'da iki büyük şehirde ofislerimiz mevcut. Biri Münih'te, diğeri ise Mannheim'da. Bu iki ofisimizde en çok Türkiye ve Orta Doğu ülkeleriyle bağlantılı olan şirketlere hizmet vermekteyiz. Bu bilgilendirme videosunda size ofisimin maskotuyla seslenmek istedim. Uncle Dagobert. Kendisi altın paraların üzerinde ve bununla çok mutlu. Bu maskotumla size seslenmemin bir sebebi şu ki bugün size Almanya'daki gıda sektöründen bahsetmek istiyorum. Neden bu görüntüyle size seslenmek istedim? Çünkü gıda sektörü pandemi sebebiyle gerçekten daha evvel görmediğimiz kadar bir yükselişte ve önden tahmin edemeyeceğimiz kadar karlılık içerisindeler. Bu da çok normal çünkü toplum belirli korkularından dolayı gıdaya yöneldi ve belirli sebeplerden dolayı, yani özellikle de bu eve kapanmak zorunda olmanın getirisi gıdaya tüketim arttı. Bunu görüp fark etmek lazım ve buna göre de gıda sektöründe aktifseniz buna göre tedbir almanız gerekiyor. Çünkü eğer ki pandemi süreci uzar ise, ki bu ihtimal çok yüksek, iki yıl veya üç yıl uzayacak olur ise sizin ticari anlamda almanız gereken önlemler var. Bunlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Karlılığınızın devam edebilmesi için önemli konular var. Özellikle gıda sektöründe işletme sahiplerini iki büyük kategoriye ayırmak lazım. Bir, gıda toptancıları, iki, perakende gıda satan şirketler. Perakende gıdacılık yapan firmalarda dikkat etmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi günümüze uygun satış metotlarının uygulanması. Yani tüketici ne istiyor, ne arıyor, hangi ürünlere talep gösteriyor? Özellikle Covid ve pandemi sebebiyle organik dediğimiz ürünlerin satışlarında büyük büyük artışlar görüyoruz. Bu organik ürünlere perakende satış yapan firmaların tabii ki toptancılarında konsantre olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu organik ürünlerde satış miktarınız az olsa da diğer ürünlere göre kâr marjınız yüksek. Buna dikkat etmenizde fayda var. Ve şunu da söyleyebilirim ki perakende satış yapan firmalar önümüzdeki dönemlerde muhakkak ki satış ortamlarını modernize etmeleri gerekmektedir. Çünkü tüketici gittikçe daha çok buna bakacak. Sağlığı nedeniyle alışverişe gittiği zaman, bir tüketici markete girdiği zaman bir parça olsun mesafenin korunduğundan emin olması gerekecek. Önümüzdeki dönemlerde hijyene uyulduğunu görmesi gerekecek ve Bu faktörlere satış yaptığınız market size ait olan markette uyulur ise cironuz bugünkünden birkaç kat daha artacak. Çünkü insanların içindeki hasta olma ihtimali korkusu insanları haklı olarak girdikleri her ortamı analiz etmeye zorlayacak. Bu sebepten perakende satış yapan firmaların özellikle bu iki konu üzerinde düşünüp kararlar vermesini tavsiye ediyorum. Biri organik ürünler, iki marketimizde müşterilerimize sunduğumuz hijyen kuralları, mesafe kuralları. Buna dikkat edilirse büyük gelir anlamda fayda göreceğinizden eminim. Özellikle de şunu belirtmek istiyorum ki etnik pazara yönelen perakende satış yapan marketler önümüzdeki yıllar içerisinde eminim ve bunu biliyorum da, sadece emin değilim, biliyorum da markalaşacak ve bir marketler zinciri haline gelecek. Bu kaçınılmaz. Çünkü talep bu yönde. Ne kadar erken marketler bu fikre kendini alıştırır ise önümüzdeki yıllarda başarısı devam edecektir. Diğer konu ise gıda toptancılarımız. Etnik pazara hitap eden gıda toptancılarımızla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Gıda toptancılarımız marketlere ürünleri zamanında teslimde büyük sorunlar yaşıyor. Türkiye'den yeterince hızlı ürün gelmiyor bazen. Bu da marketlere tabii ki bir firmanın dışında, yani A firmanın ürününün dışında B firmasının gelmesi sağlanıyor. Bu da toptancılara uzun vadeli zarar veriyor. Yani toptancılarımızın dikkat etmesi gereken en büyük ve en önemli konulardan biri gününde ve zamanında teslim. Ürününü teslim edebilmek. Buna gıda toptancılarımızın dikkat etmesi gerekiyor ve gıda toptancılarımızın da önümüzdeki yıllarda oluşacak olan marketler zinciri konseptine kendilerini hazırlamalarını tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgili herhangi bir bilgiye ihtiyaç olduğunda tabii ki bizim ofisimiz her daim burada.